Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün yanımda Enes Henizini Tekir var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk Serdar.
Bugün ZyXEL'in kablosuz router'ını inceleyeceğiz.
Serdar, evet. Bugün elimizde ZyXEL'in Armor Z1 serisi kablosuz router çözümü var. Öncelikle belirteyim, bu bir profesyonel bir cihaz.
Evet.
Biraz daha gelişmiş bir cihaz router olarak özellikle. Şunu da bilmekte fayda var. Bunun modem özelliği yok. Bir modeme bağlandıktan sonra kullanılabilecek wireless bir router. Şimdi ürünün istersen paket açılımını yapalım. Senden rica edeyim Armor Z1'in.
Tamamdır abi. Ben
Biraz hacimli bir ürün. Özellikle Armor Z1, ZyXEL bu üründe dediğim gibi biraz daha profesyonel bir çözüm sunmuş. Birden çok bağlantınız var ya da küçük bir ofistesiniz. En az 20 cihazdan bahsedebiliriz. O durumlarda bu arada evet.
bayağı da şu anda şık, bayağı şık şu an yani. Şunu çıkartmak istiyorum öncelikle.
Tabii buyur buyur. Modemin estetiği olarak evet mükemmel bir modem.
Ya mükemmel ya.
Biraz hacimli. Çünkü Serdar içerisinde 1.4 GHz hızında çift işlemcili ve 512 MB RAM'lik ufak bir kendi sistemi var.
Biraz evet. Şu an bir bilgisayar taşıyorum elimde aslında yani. Onu söyleyebilirim.
Evet, kendi bir sistemi var. İstersen ben sana kutu içeriklerinde yardımcı olayım. Şöyle, tabii ki her zaman gibi kullanım kılavuzu, garanti belgesi atmıyoruz.
Tamamdır. Tabii ki de.
Ufak hemen kurulum kılavuzları var ve içerisinden 4 adet wireless anten çıkıyor. Öncelikle günümüz sistemlerinde artık 4K'ya yavaş yavaş geçtik. Bugün herhangi bir yerden bir televizyon almak isteseniz bile, şu gün bir televizyon almak istesen evet 4K'dan aşağı bulması bile zor artık.
4K'dan aşağı almayacağız.
Şimdi bu router çözümünde neler var? ZyXEL'in bize sundukları şunlar. Özellikle ev içerisinde çok fazla ya da o küçük ofis içerisinde büyük dosyaların kablo üzerinden hızlı bir şekilde aktarılmasını sağlıyor. İki tane yine band destekliyor. 802.11 AC standartında. Yine 2.4 GHz'de ve 5 GHz'de çalışıyor.
Takması ve çıkarması kolay, çok kolay hatta. Bildiğiniz vida gibi. Bunları nasıl yönlendireceğiniz size göre kalmış. Bir tane, son bir tane kaldı.
Kullanmadığın zamanlarda da hemen eğebilirsin ve antenleri kapatabilirsiniz.
Evet. Şöyle.
Şimdi bu çözümde şunlar önemli. Artık dediğimiz gibi hani günümüz video standartlarında sen de yakında 4K'ya geçeceksin ister istemez.
İnşallah bakalım.
Günümüz video standartlarında artık çok yüksek görüntü kalitesine sahip 4K videolar. Wireless üzerinden biz yani bir resim göndermek için ya da küçük bir şey göndermek için bile, video göndermek için bile ne kadar uğraştığımızı biliyoruz.
Zaman çekiyor, evet.
Bu alet bunu ortadan kaldırıyor işte.
O hard diskle beraber.
Tabii bir şeyi var Serdar. Yani sen de yaşıyorsun. Evin belli yerlerinde çekmez.
Evet, imkansız yani.
İç odaya geçersiniz, sinyal düşer. Bu üründe bu ürünün wireless'ı çok fazla güçlü.
Ya benim bir duvar olması bile yeterli yani. Yarıya düşürüyor yani çekimi. O yüzden çok kötü oluyor. Bu kesinlikle kaldırır ortadan yani.
Burada iki tane USB görüyorum. Galiba 3.0.
Evet Serdar, iki tane USB yuvasına sahip. Dediğim gibi bazen şöyle kullanımlar yapılabiliyor. Sen de istemeyebilirsin bilgisayarında. External'ın takılı olmayabilir, yerin olmayabilir. Aynı anda external'larını ya da herhangi bir USB cihazını, yazıcı da olabilir, router'a taktıktan sonra router üzerinden artık erişmeye başlayabiliyorsun. Bilgisayar başında olmana gerek yok. Bilgisayarınızın açık ya da kapalı olmasına da gerek yok.
Bu bir bakıma kendi evimde kendi bulutumu oluşturmak gibi bir şey. Yani cloud oluşturmak gibi bir şey.
Evet, öyle diyebiliriz. Çünkü bahsettiğimiz gibi artık bilgisayar ihtiyacın ortadan kalkıyor.
Yani tamamen.
Telefonla erişebiliyorsun.
Peki Enes abi, bunun kablosuz veri aktarımız nasıl?
Şimdi iki yine frekansta çalışabiliyor. 2.4 GHz'de 600 megabit saniyede veri aktarım hızı var. 5 GHz'de de 1700 küsür bir veri aktarım hızı var. Tabii ki yine aynı anda ikisini de kullanabiliyorsunuz. Toplamda 2300 megabit veri aktarım hızına saniyede ulaşabiliyorsunuz.
Kime yetmez ki?
4K ürün, 4K içerikleri için evet. 4K içerikleri için yarın öbür gün bunları artık her yerde görmeye başlayacağız. Yoğun dosyalarda ve dediğim gibi yoğun görsel dosyalarda kullanılabilir. Bir özelliği daha var. Tabii ki sen de bundan hepimiz gibi bütün online kullanıcılar da rahatsız oluyor.
Evet. Yayıncılar dahilinde.
Evet. Şimdi DDoS yani Denial of Service saldırılarıyla sürekli karşılaşıyoruz biliyorsun.
Evet, ben böyle evet, çok olmuştur yani bana.
Evet. Bunların bu router'da DDoS saldırıları için zaten altyapısı mevcut. Şimdi şöyle, DDoS saldırılarının da tabii biliyorsun bir boyutları oluyor.
Tabii ki de.
Şu anda tahmin ediyorum ki kullanıcıların maruz kalabileceği herhangi bir DDoS saldırısında altından kalkabilecek şekilde kendi savunması mevcut. Tabii ki firewall'ları da yanında direkt gelen özelliklerden bir tanesi.
O kadar işlemcim olsa ben de yapardım büyük ihtimal. <laughs> Tamam, yine sınırlarını zorlayacağım bu aletin. Ben evde değilim. Bilgisayarım kapalı ve sürekli bir upload oluyor hard diske doğru. Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü?
Şöyle, evet tabii ki bilgisayarın açık olmasına gerek yok. Mesela atıyorum bir hard diskin de verilerini biriktirmek istiyorsun ve o sırada yeni bir hard disk aldın, yedeklemeni yapıyorsun. Yedekleme yaparken bilgisayarın açık kalmasına gerek yok. Herhangi bir problemde de uzaktasın. Modeminden, evinden uzaktasın. Bilgisayar kapalı. Cep telefonundan aplikasyonu var. One Connect diye bir aplikasyonu yüklüyorsun cep telefonuna ve router'ın hemen arayüzüne ulaşabilip router'ın bilgisayar başında yapabildiğin bütün ayarları cep telefonundan yapabiliyorsun.
Çok mükemmel.
Bu çok önemli bir özellik.
Şurada 2-3 tane daha kablomuz var.
Evet.
Onları sen istersen bir göster Enes abi.
Şimdi kutu içeriğinde şöyle tabii ki bir güç kaynağı var kendisinin.
Hı hı.
Prize takılan, çeşitli prizlere takılabilecek güç şeyleri var, prizleri var.
Evet.
Ayrıca bir tane de modemle olan bağlantısında router'ın kullanabileceğiniz bir RJ45 içerisinden kablo çıkıyor.
Kutu içerikleri bu kadar. Ürün gayet şık. Ürün profesyonel, dediğim gibi daha böyle biraz daha içerik üretenler için, biraz daha 4K video izleyenler, 4K içerik hazırlayanlar için ve daha yoğun kullanımlarda, daha böyle yani en basiti 20'den fazla cihaz bile kullanımlarında her şeyin altından kalkabilecek, hiçbir sıkıntı çıkartmayacak ve telefonla kontrol edebileceğim, ulaşabileceğim bir cihazdan bahsediyoruz.
Evet. Bile kontrol edebildiğimiz.
ZyXEL'in bu Armor Z1 serisi router'ında.
Arkasındaki girişlere bir göz atalım istersen Enes abi.
Gördüğün gibi Serdar, 4 tane LAN bağlantımız mevcut. Bir tane WAN bağlantısı mevcut. Giriş, güç girişi, açıp kapama tuşu ve reset tuşu mevcut.
Hı.
Yine de wireless'ı kablosuz olarak açıp kapatabilme tuşu da hemen burada.
Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber ZyXEL'in kablosuz router'ını inceledik. Yanımda Enes Enes'in Tekir vardı. Ona da teşekkür ederim geldiği için.
Ben teşekkür ederim Serdar.
O zaman bu videomuzdan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.